Ne demek ortadan kayboldu?
Vallahi birden ortadan kayboldu efendim. Biz de anlamadık.
Aspar yüzünden oldu.
Nasıl benim yüzümden oldu ya? Senin yüzünden oldu asıl. Kutu senin elinde değil miydi? Efendim ona bir şey söyler misiniz lütfen? Zaten ödevlerini de yapmıyor o. Arz ederim.
Sessizlik!
Hı, size kızdı.
Hayır, sana dedim Aspar. Kes artık saçmalamayı.
Ama patron.
Bütün suç Aspar Bey'di.
Sarı çıyan.
Kuzenime laf ettirtmem Aspar Bey.
Bana bak sen.
Hepiniz kesin. Aspar!
Buyurun, buyurun canım patroncum.
O parçanın kaybolmasına sebep olduğun için cezalısın. Yarın mahalleye gideceksin, bilgi toplayacaksın.
Vallahi hiç ben gidemem ha mahalleye falan. Bir sürü benim yarın temizlik yapmam lazım. Odamı toplayacağım. Ütü var, ütü yapacağım.
Yine mi kovulmak istiyorsun?
Hayır. Tamam. Ben yarın sabah hemen mahallede olacağım efendim. Çekilir misiniz? Olacaksınız siz onu.
Çocuklar, siz de kutuyla birlikte en yakın saklı şirket evine gidiyorsunuz. Yarın eski fabrikaya gideceksiniz.
Bu boş kutu ne işe yarayacak ki?
Gittiğinizde anlarsınız. Görüşme sonlanmıştır.
Şampiyon olduk. Ama ona bile sevinemiyorum.
Kesin aslanların işi. Bilekliğe yaklaşıp kendilerine çektiler. Onlar aldı.
Ya iyi ama bileklikle beraber parça da kayboldu. Ya onları almış olamaz.
Onlar almadıysa nereye gitti bileklik?
Arkadaşlar, bence bileklik bize bir mesaj vermek istiyor. Değil mi Kıtmir?
Mesaj falan yok Tonguç. Aslanlar bize tuzak kurdular. Gidip onlardan hesap soracağım.
Tek başına gidemezsin.
Ya onlar da yerini bilmiyorsa? Ya onlar yerini bilse bile bize söylemezler.
Çocuklar, öfkeli konuşmalarınız bitti mi? Bakın ben de en az sizin kadar sinirliyim. Ama şunu da unutmayın, bileklik kaybolmayı kendi tercih etti. O milli teknoloji adına büyük bir anahtar. Yapısı gereği kendini korumaya almış olabilir. Ayrıca öfkeyle hareket etmek hiçbirimize bir şey kazandırmaz.
Elimiz kolumuz bağlı şekilde burada oturacak mıyız hocam?
Bakın bu drone yarışması hepimizi biraz yordu. Şimdi sizden evlerinize gidip dinlenmenizi istiyorum. Tamam? Hadi bakalım çocuklar.
Ama hocam bana ailemin emaneti olan bileklik kaybolmuşken ben nasıl eve gidebilirim?
Yiğit Efe, sana söz veriyorum. O bilekliği bulup buraya getireceğim. Ama şu anda hiçbirimiz sağlıklı düşünemiyoruz. Bu yüzden de bir çözüm üretemiyoruz. Bakın sizden rica etmiyorum. Şimdi evlerinize gidin ve dinlenin. Tamam?
Peki hocam.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Görüşürüz çocuklar.